Yine bir pazar günü ve yine bir G T A altı videosuyla karşınızdayım. Evet, uzun zaman oldu. Aslında biraz daha videonun ilerleyen kısımlarında neredeydim ve neler yaptım onlara değineceğim ama isterseniz G T A altı ile alakalı çok fazla konu birikti, onlara bir bakalım.
Davy.
Şu an G T A altı ile alakalı en güncel haber web sitesinin değişmiş olması. Web sitesindeki arayüz değişince insanların aklına şöyle sorular geldi, şöyle cevaplar arıyorlar. Trailer üç mü geliyor acaba? Veya G T A altı ön siparişe mi açılacak? İşte tüm bu konuları ve tüm bu soruları cevaplayacağız. Evet, bildiğiniz üzere Rockstar Games'in G T A altı sayfasının arayüzü değişti. Direkt Trailer ikiyi görebiliyorsunuz ve akabinde logonun da değiştiğini ve palmiye ağaçlarının G T A altının logosunun içine doğru yerleştirildiğini buradan görebiliyorsunuz. Aynı zamanda trailer'ı izleyebileceğiniz buton da yerini almış zaten ve baktığımız zaman aslında çok fazla değişiklik yok. Sadece logonun değişikliği ve arayüzün biraz daha tasarımsal değişikliklerini burada görebiliyoruz. Biraz daha arayüz açılmış, daha böyle mavi tonlarını kullanmış. Öncekinde biraz daha koyu tonlar vardı ve siyah tonlar vardı. Artık bu maviliğe doğru evrildi. Şimdi bu ne demek? Evet, web sitesinde bir değişim yaptılar ama bu trailer'ın açılacağını açıklamaz. Sadece genel bir değişim, genel bir üzerinden geçme diyebiliriz bunun için. Bu arada videomuzun sponsoru Phoenix Oyun'a da bir teşekkür edelim. Paylaşımlı hesap sistemi sayesinde orijinal oyunlara çok uygun fiyatlara alabiliyorsunuz Phoenix Oyun'da. Mantık çok basit. Oyun hesapları birden fazla kişiye veriliyor ama siz çevrim dışı modda oynadığınız için save kaybetme ya da oyundan atılma gibi sorunlarla asla karşılaşmıyorsunuz. Yani özellikle kariyer ya da hikaye odaklı oyunlar için birebir. Hem cebinizi yormuyor hem de oyun deneyiminiz orijinal kalıyor. Şu anda size özel bir kampanyaları var. Omer otuz kupon kodunu kullanarak alışverişlerinizde yüzde otuz indirim kazanıyorsunuz. Üstelik bu kampanyayla beraber alışveriş yapan herkese Forza Horizon beş hediye ediyorlar. Forza'yı almak için tek yapmanız gereken sipariş numaranızla birlikte WhatsApp'tan Phoenix Oyun'a mesaj atmak. Aslında çok kolay. Kampanya video yayınlandıktan sonra sadece bir hafta içinde geçerli olacak, yani kaçırmayın derim. Sitede Steam, Epic Games, Ubisoft oyunları olduğu gibi PlayStation dört ve PlayStation beş oyunları da mevcut. Link videonun açıklama kısmında, hemen göz atabilirsiniz. Phoenix Oyun'a tekrar teşekkür ederim. Şunu da unutmamak gerek, fragmana az bir zaman kaldı. Ön siparişe de az bir zaman kaldı ama fragman çıkmadan ön sipariş zaten çıkmayacak. Hatta fragman çıktıktan sonra ön siparişe biraz daha zaman olacak. Hemen ön siparişe geçmeyebilir. Fakat bu fragman üçün ne zaman çıkacağıyla alakalı. Eğer fragman üç Şubat ayında çıkarsa evet ön sipariş de gelebilir. Ama şunu unutmamak lazım. G T A altı tekrar ertelenme riski taşıyor. Benim tahminlerim ve öngörülerim ve şu anda sektörde dönen bilgilere göre G T A altı tekrar ertelenecek. Ve tekrar ertelenme haberinden yine kısa bir süre sonra fragman yayınlanacak. Ön izlemelerime göre fragman Aralık ayının sonuna kadar gelmesini bekliyorum. Yine iki bin yirmi beş yılı içerisinde bize bir fragman gösterecekler veya ertelendiğine dair bir haber bize kesinlikle verecekler. yirmi altı Mayıs iki bin yirmi altı olmayacak ama iki bin yirmi altı yılı içerisinde farklı bir tarihe erteleneceğini de altını çizeyim. Evet, web sitesinin yenilenmelerinden bahsettik ve bunun bir fragman üçün veya ön siparişin ayak sesleri olmadığını söyledim ama benimle aynı düşünmeyen ve Rockstar Games'e yönelik sızıntılarıyla tanınan bir adam var, Tiz iki. Daha önceki sızıntılarını da size göstermiştim. Yeni tasarımı sadece görsel bir yenilemeden ibaret olmadığını söylüyor kendisi. Yakında yayınlanacak yeni G T A altı fragmanın habercisi olduğunu söylüyor.
Ben de diyorum ki zaten fragmanın ne zaman çıkacağı belliydi.
Perfect. Everything, down to the last minute detail.
Aralık ayında çıkacağını zaten söylüyorum ama bu tasarım tamamen fragman için yapılmış bir şey değil. Onu söyleyeyim. Ya şu zamana kadar Rockstar Games'in yaptığı, eğer yanlış hatırlıyorsam yorumlarda belirtin, fragmandan önce yaptığı tek şey bir erteleme haberinin öne çıkmasıydı. O da oyuncuların tepkisini karşılayabilmesi içindi. Önceki tahminlerimde G T A altının Ekim iki bin yirmi altıya erteleneceğini söylemiştim. Aslında bu iddiaya benzer bir açıklama da Tom Henderson'dan gelmişti. Kendisi de Ekim iki bin yirmi altıya erteleneceğini söylemişti. Yaklaşık bir ay önce katıldığı bir podcast'te G T A altının Mayıs ayında çıkmayacağını söyledi Tom Henderson. O da sızıntılarla tanınan birisi. Bu konuda kesin bir bilgisi olmadığını ama sektör içinden aldığı duyumların ikinci bir erteleme işaret ettiğini belirtiyor kendisi. Henderson oyunun muhtemelen Ekim iki bin yirmi altı yılının sonlarına doğru çıkacağını düşünüyor. Ben de Ekim'in ortası veya sonları olacağını söylemiştim. yirmi altı Mayıs değil de yirmi altı Ekim olabilir veya Ekim'le alakalı özel bir tarihleri varsa o tarihte ertelenebilir ama Ekim olayına ben artık kesin gözle bakıyorum. Neden G T A altının ikinci kez erteleneceğini düşünüyorum? Onun da altını çizeyim. Oyun gerçekten çok büyük bir oyun ve hala şu anda cilalama ve online versiyonlarının yapılmasıyla uğraşılıyor ve aynı zamanda P C portu da bir yerde devam ediyor. Oyun çok büyük olduğu için aynı zamanda çok uğraş gerektiriyor ve çok fazla mesai saati gerektiriyor. Belli bir noktaya kadar oyun hazır olabilir ama oyunun sürümü için hazır olmaması bir gerçek aslında. Oyun tam hazır değil, yani yayınlamak üzere hazır değil. Bir bug olur, test sürecinde bazı sıkıntılar olabilir. Şu anda en büyük sorun da test sürecindeki sıkıntılar zaten. Yeni bir sorun ortaya çıkıyor ve onu yenilemeye çalışıyorlar, onu düzeltmeye çalışıyorlar ve bu ardı arda gelince de tekrar bir çıkış tarihi kaçınılmaz oluyor maalesef. Hatta bunu nerede yaşamıştık? Yine Rockstar Games oyunu Red Dead Redemption ikide yaşamıştık. Birkaç kez resmi çıkış tarihi yayınlamışlar ama sonradan tekrar tarih ileri çekilmişti. Şimdi benzer bir senaryoyu da G T A altıda göreceğiz. Evet arkadaşlar, kısa tutmak istediğim bir videoydu. Genel şu anda neler konuşuluyor ve ben bu konular hakkında ne düşünüyorum onları anlatacağım bir videoydu. Uzun bir ara vermiştim. O yüzden sizlere bir merhaba diyeyim ve çok beklediğiniz G T A altı ile alakalı üçüncü fragman ne zaman çıkacak, oyun tekrar ertelenecek mi ve ön sipariş ne zaman çıkacağıyla alakalı kısa dipnotlar vermek istedim. Çok da fazla videoyu uzatmak istemedim. Aranıza geri döndüm ve videolar gelmeye devam edecek. Haftada iki video atmaya çalışacağım. Videoları ara vermeden devam etmem için de sizden biraz daha motivasyon kaynağı aslında istiyorum. Bunu talep ediyorum sizden. Videolarda, yorumlarda ve like'larda kendinizi göstererek ve hype puanlarında kendinizi göstererek beni mutlu edebilirsiniz. Çok teşekkür ederim her şey için. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.